Bakın arkadaşlar miniğin bebekleri. <laughs> Sabah doğdu bunlar, daha 2 saat oluyor. Emmiş bile, karnına bak, patates gibi olmuş baba. Vallahi Allah'ım. Anam anam. Tipe bakın hele bir tipe, hele hele. Hele bir bakın hele hele hele. Heh, heh, heh. Allah'ım Allah'ım, bıyık bıyık dört tane. Bilmiyorum daha başka olur mu? Kayıyor, altını ıslatmış da şimdi değiştireceğiz. Kartonu ne yaptın?
Bak hele ya.
Ver ben sana bak.
Ya kendine bir yerde hazırla, bir yerde hazırla.
Hazırlayacağım. Bunun kapağı nereye gitti?
Altı içinde kapak var. Şey etmeyelim. Şurayı da keselim. Ay,
Arkadaşlar biz koyacağız diye uğraşıyoruz. O götüreceğim diye uğraşıyor. Getir kızım, getir getir. Tamam tamam gel. Nasıl şey yapıyor bak hele. E bunlar ne olacak?
Onlara sonra gelecek.
Tipe bak.
Aldı gel, aldı gel.
Dalmaçyalımıza bakın, dalmaçyalımıza. Allah'ım tipe bak. Babam korkuyu elleyemiyor arkadaşlar.
Koy koy. Koy lan koy lan. Karalayıp durmasın.
<laughs> Tiplere bak ya Rabbim ya. Bak.
Geliyor geliyor. Aldı geç onu.
Tamam dur kızım. Dur. Bakın arkadaşlar. Şöyle şey yaptık kutunun içine. Koyduk. Annem kızımın da bebeleri olmuş. Dört tane bebeğimiz oldu arkadaşlar. Başka olacak mı bilmiyorum. Karanlık gösteriyor.
Neyse. Duracak vallahi.
Annesinin kuzusu, annesinin kuzusu. Dur.
Vallahi nasıl biliyor görüyor ki.
Aldı gitti vallahi.
Oo, evet. Güzel oldu ha bak. Oo. Gitti tünelle.
Bacağında tuttu. Kız! O da aldı gitti. Çapar çopar, çapar çopar. Tipe bak Allah'ım. Bakın arkadaşlar. Al al. Al.
<laughs> Ya hiç bırakmıyor, hemen aldı gitti. Seni bodik seni. Göremeyeceğim ki büyüdüklerini. Bakın arkadaşlar bebişlerimize. Kaç günlük olur? 3 günlük mü? 4 günlük mü? Bayağı hemen büyümüşler maşallah. Şuna bakın. Ne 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 ne. Patates gibi olmuş bunlar, patates. Tiplere bakın bir tiplere. Bir bakın şuna şuna şuna. Annesinin bebeşi. Şuna bir bakın arkadaşlar. Sapsarı, açıklar. He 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 he. Oy göbüşe bak göbüşe, emmiş emmiş de. Göbüşe bak göbüşe göbüşe. Bu da sarı. Dört tane. Serman bunlar, serman serman.
Düzeldi mi?
Uyuyormuşmuş o. Da ama uyuşuk gibi duruyor baba bu sanki.
Kalır.
Bu hareketli değil hiç sanki. Bak hele. Niye?
Koy bakayım annenin üstüne tırmanıyor mu?
Yok yok, o bunun bir hareketsiz bu da, bilmiyorum valla.
Ha.
Ya da yeni emdi de ondan mı öyle acaba? Ama irileşmişler hemen 2 günde. Bayağı bir bayağı şey. Hadi. Bulsa memeyi de bir emsin. Ama yok ya, o keyifsiz gibi duruyor. Onda var bir sıkıntı. Hadi.
Üşük gibi değil mi aynı?
Vallahi bilmiyorum bu.
Vay be.
Hadi. Bunu illa bir doğurduktan sonra bu bende bu üçüncü yavrulayışı bunun. Bir tanesi ölür bunun yavrusunun bir haftalık falan olunca.
En güzeli ya.
Değil mi? O da en tatlısı. O da diyor en güzeli diyor baba.
Vallahi baksana yine koydu kafamı.
Vallahi o keyifsiz gibi de bilmiyorum. Ya şimdi uykudan uyandı, ondan öyle iştahsız. Nasıl? Meme arıyor.
Babam iyi bakmış arkadaşlar kediye, vallahi maşallah dombul dombul olmuş.
Sularını alayım mı oraya? Suyunu.
Al al suyunu, mamasını, bu çiçek çişini ayrı bir yere koy. Hadi bir em hadi. Bir tutsa bu gidici baba, ben sana söyleyeyim. Baksana hiç memeyle ne işi yok bunun bizim.
O suyu hareket etmesi lazım burada.
Ayrıyetten Elime bile aldım, hiç miyavlamıyor bile. Bak öbürleri vayık vayık nasıl bağırıyor. Tüh. İnşallah bir şey olmaz. Yok abi, bakın arkadaşlar da cemiyor bak. Bakın nasıl dur bir dur dur. Sen oradakine. Bak şimdi arkadaşlar.
Gel bakalım Müge'ye gel.
Ben sevmiyorum Müge'ye bakmayı.
Nefesi yok baksana o soğuk gibi.
Aynen.
Vay be.
Keyfi yok bunun hiç. Hadi bir em, hadi bir. Acaba ememiyor mu? Memeyi mi tut bilemiyor.
Bilmez mi şimdiye kadar bir kere hemen.
Hadi. Bir tut, hadi bir tut. Bir tutsa. Arıyor mu? Kilosu da iyi ama. Bak yine arkaya gitti ya. Tüh. Hadi. Böyle bunun arkadaşları illa ki bu neyin nesiyse doğurunca bunun bir tane yavrusu bir haftalık falan olunca ölüyor. İnşallah bunlara bir şey olmaz. Her sene de 5 tane falan doğuruyordu. Yok, dördüncü doğuruşu bizde doğru. İlk sene benim bulduğumda bunu 3 tane doğurduydu. Ah, hadi bir de sen bul da em hadi. <clears throat> Hiç kız Kanmaz arkadaşlar bu yavruların. Ben bunu Ören'de bulduydum işte. Doğum yapıyormuştu. Doğum yapacak hayvan yer bulamamış. Bir o yana bu yana koşturup duruyor. Bunu atmışlar doğum yapacağız bunu. Bir kutu bulduk. Bunun içine koyduk. Orada doğurdu. Sonra ben bunu eve aldım geldim. Evde bak, kömürlükte baktım daha doğrusu. Yavrularını büyüttü. Sonra geri ben bunu eşimle şeye gönderdim, köye. Bak memeyi tutmuyor. Şuna ben memeyi tutturayım arkadaşlar. Uyanıklar buluyor, emiyor. Aa, gene altta kaldı bakın arkadaşlar şurada. Hep uyumak istiyor. Niyeyse hiç emesi yok bunun. Şöyle koyuyorum, kendimi tutturmaya çalıştım ama gene tutmadı. Bakın ne güzel emiyor. Kırık kırık kırık. Çekiyor. <laughs> Çiğni çiğni. Çık çık çık. Hadi bir bul ya, hadi bir bul ya. Hiç meme de aramıyor ki ya. Bak o buldu bu sefer de. Bulamadı geri. Bir bulsa şu içim rahat edecek de. Neyse arkadaşlar şöyle. Annemizle bebişlerimiz. Minik, minik, minik. Anam benim kızımın da bebeleri olmuş ya. <clears throat> Böyle işte arkadaşlar bakın. Küçücük küçücük canlar. Annesini eme eme büyüyecekler böyle. Babam da iyi bakıyor bunlara, sıcacık evde. Babam elleyemiyor bebek kedileri. Ancak gözleri açılıp böyle yeni yeni yürümeye başlayınca falan o zaman seviyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizi beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Bakın. İkisi emiyor, ikisi büyüyor. Şöyle bir daha göstereyim. Emiyor arkadaşlar ya. Gerçi karnı mı tok diyeceğim ama. Heh.
Kuleklere bak. Hareketlenme. Hadi bir em hadi. Hadi bir de sen boğaz kavgası yap. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.